İşte o karamel ver atayım. O karamellisi, bu bilmem nesi.
Şey,
Böyle.
halbuki bunu yemeseydik, yarım yarım şekerpare yeseydik. Ben yemedim daha, bir tane yedim.
Yeter.
Doğduğumdan beri.
<laughs>
<laughs>
Doğduğundan beri mi?
Sen iki yedin değil mi?
Ha, Hülyaların canı çekmiş.
Kimlerin?
Hülyaların. Gelince yapar mı dedi. Sen gel yoğur dedim.
Ee, yarım ölçü yaparız.
Yoğur. Ha, götürsün eve.
On beş tane. Ay Hülya biliyor be, o yapar.
Bilmiyor anne, bilmiyor.
Aa,
Öğrenememiş hiç.
bilmez olur mu?
Kilo verdim diyor, yalan.
Hülya.
Kilo da verememiş.
Aa, terbiyesiz verdim dedi kız.
Ama verememiş.
Ne diyor adam?
İki dakika zor durdum.
Nerede?
Nereye Tamer Bey teşekkür etti?
Aa, biliyorum, duydum.
Ha.
Şey, ne diyecektim?
Ha.
Güneşte mi oturuyorlar? Gölgede duruyor.
Şu ağacın altındalar.
Hangi ağacın? Bu tarafta.
İşte şurada, burada. Bak.
Ha.
Burada. Kalabalık.
Ay.
Kalabalık, çok ses.
Ben şeylerle otururum, onlara gitmem.
Filiz Hanımlar aşağıda.
Ha, Filiz'in yanına giderim.
Daha erken ama, daha erken.
Onlar evet, dörtte giderim, üç
Heh.
dörtte giderim.